Biliyorsunuz, insanlar nesiller boyu aktarılan serveti düşündüklerinde çocuklarının, torunlarının ve torunlarının torunlarının bir daha asla çalışmak zorunda kalmayacağı kadar büyük bir servet edinmeyi hayal ederler. Ama gerçek şu ki kuşaktan kuşağa aktarılan servetlerin çoğu üçüncü kuşağa kadar devam etmiyor. İstatistiksel olarak varlıklı ailelerin yüzde yetmişi ikinci nesilde, yüzde doksanı ise üçüncü nesilde servetini kaybediyor. Buna gömlek kolundan gömleğe kol fenomeni deniyor ve paranızı iş dünyasından, gayrimenkulden veya teknoloji sektöründen kazanmış olmanız fark etmez. Bu döngü neredeyse her yerde kendini tekrar ediyor. Çoğu zenginlik hikayesi paranın ortaya çıkmasından çok önce başlar. Kıtlıkla başlıyorlar. Tatile gidecek paranız kalmayacak kadar bir kıtlık değil. Akşam yemeğini karşılamak için bozuk para saydığınız veya kötü bir mevsimin ailenizin tüm mal varlığını yok edebileceği türden bir şey. İster Rockefeller'lar, ister Carnegie'ler, hatta modern teknoloji kurucuları olsun, büyük servetlerin kökenlerini araştırdığınızda aynı başlangıç koşullarını bulursunuz. İstikrarsızlık, güvensizlik ve risk almak yerine güvenli oynamanın daha tehlikeli olduğu bir dünya. Birinci nesil servet farklıdır. Çünkü bu servet ihtirastan değil, zorunluluktan doğar. İlk inşaatçılar statü veya lüks için servet peşinde koşmadılar. Onu kovalıyorlar çünkü onsuz hayatın nasıl olduğunu yakından görmüş oluyorlar. Bir evi kaybetmenin, ödeyemeyecekleri tıbbi faturaların ve muhtemelen asla ödeyemeyecekleri paraların ne anlama geldiğini biliyorlar. Ve bu hatıra bankadaki paranın artmasıyla silinmiyor. Gerçek bir finansal korku yaşadığımızda psikolojik bir değişim meydana gelir. Davranışsal ekonomi alanındaki çalışmalar hayatın erken dönemlerinde gerçek yoksulluk yaşayan insanların parayı bir harcama aracı olarak değil, bilinmeyene karşı bir tampon olarak görme eğiliminde olduğunu göstermektedir. Buna kayıp kaçınma önyargısı denir. Ama servet oluşturma bağlamında bir nevi yakıt haline geliyor. Geriye düşme korkusu, insanları kaybedecek hiçbir şeyi olmayanlara göre daha hızlı, daha çok çalışarak ve daha akıllıca ilerlemeye iter. İlk nesil için para başlangıçta genişlemeyle ilgili değildir, yalıtımla ilgili. Kendileriyle içinden çıktıkları kaos arasında bir duvar örmeleri gerekiyor. Çaresizlik bu ve bu çaresizlik hayattaki tek amacın bir daha asla bu kadar güçsüz olmamak olduğu bir dürtü ve dar görüşlülük yaratır. Bunu farklı dönemlerde ve sektörlerde görürsünüz. on dokuzuncu yüzyılda Amerika'da Alman ve İtalyan göçmenler sadece çocuklarını beslemek için değil, aynı zamanda bir gün refah satın almak için de günde on altı saat çalışıyorlardı. Çünkü toprak sahipliği en temel güvenlik biçimiydi. bin dokuz yüz seksenlerde A B D'ye gelen Vietnamlı mülteciler, istikrarın bir gecede ortadan kaybolabileceğini bildikleri için mümkün olan her kuruşu biriktirmek amacıyla tırnak salonları ve restoranlar açtılar. Çoğunlukla işyerlerinin arka odalarında yaşadılar. Bunu zaten deneyimlemişlerdi ve hayatta kalmayı başaranların yalnızca parası ve gücü olan kişiler olduğuna tanık olmuşlardı.
Bu tür bir sürüşü iradeyle var edemezsin, tamam mı? Deneyimleriniz ve anılarınızla yaratılır. Anne ve babanın acı çektiğini ve yine de hiçbir şeyleri olmadan öldüklerini görüyorsun. Ve çocuklarınızın asla böyle bir çaresizliği deneyimlemesine izin vermeyeceğinize yemin edersiniz. Ve bugün bunu hala gelirlerinin yüzde ellisini memleketlerine gönderip başka yerlerde milyonlarca dolarlık şirketler kurarken bile geniş ailelerini destekleyen birinci nesil girişimcilerde görüyorsunuz. Bu aşamada zengin olmak zahmetli bir iştir. Sen home run yapmaya odaklanmıyorsun. Odak noktanız statünüz değil, hayatta kalmanızı önceliklendiren küçük ve istikrarlı kararlar almaktır. on değil, bir tane bina satın alın. Yapabileceğiniz zaman değil, yapmanız gerektiğinde genişletin. Başarılı olma isteği çok yoğun olsa bile harcamalarınızı düşük tutun. Takdir ettiğiniz ama aynı zamanda değerini de artıracağınız şeylere yatırım yapın. Nadir saatler, klasik arabalar ve sanat eserleri gibi şeyler. Ancak ne yazık ki herkes imparatorluğunu kurarken bu kuralları düşünmüyor. Ama Rothschilds bunu başardı. Avrupa'nın dört bir yanında resim, mobilya ve dekoratif sanatlardan oluşan en önemli özel koleksiyonlardan bazılarını oluşturdular. Savaşlara, siyasete, mali çalkantılara rağmen servetlerini korumayı başardılar. yedi nesil ve iki yüz elli yıl sonra servetleri hala büyüyor. John D. Rockefeller ve torunları özellikle modern ve çağdaş sanat alanında tutkulu sanat koleksiyoncularıydı. Sadece David Rockefeller'ın kişisel koleksiyonunda Picasso, Monet ve Matisse'nin eserleri yer alıyordu. iki bin on sekizde ölümünden sonra açık artırmaya çıkarıldığında sekiz yüz otuz beş milyon doların üzerinde gelir elde edildi ve bu tarihin en büyük özel koleksiyon satışı oldu. Bu kurucuların çoğu hayatta kalma zihniyetinden asla tam anlamıyla çıkamıyor. Servetleri çalışmayı tamamen bırakabilecek seviyelere ulaştığında bile çalışmaya, biriktirmeye ve fedakarlık yapmaya devam ederler. Yavaşlarsanız inşa ettikleri her şeyin çökebileceği korkusu var. Bu korkuyu gerçek ailelerde bugün bile görmek mümkün. Başarılı bir inşaat şirketinin kurucusu, şirketi milyonlarca dolar değerinde olduktan çok sonra bile mütevazı bir evde yaşamaya devam ediyor. Teknoloji girişimini satan girişimci market alışverişlerinde hala kupon kullanmakta ısrar ediyor. Biz onların hala ayakları yere basan insanlar olduklarını söylüyoruz ama aslında hayatlarının erken dönemlerinde oluşturdukları alışkanlıklarından ve zihinsel modellerinden koşullar değişse bile asla çıkamıyorlar. Oysa bu disiplin birinci nesil zenginliğe en güçlü temeli veren şeydir. Çünkü servet başarısızlığın sonuçlarının net bir şekilde hatırlanmasıyla bu şekilde inşa edildiğinde bu sadece para değildir. Bu sadece sayılarla değil, hikayelerle de sürekli düşündükleri bir felsefe, bir inanç sistemi, alışkanlıklar ve uyarılar. Zenginlik her doların değerini anlayan insanlarla başlar. Parayı bir ödül olarak değil, bir koruma aracı olarak gören insanlar, yeterli şeye sahip olmanın açgözlülük olmadığını bilen insanlar Yeterli ve hatta daha fazlasına sahip olmak onlara hayır deme, güçlerinin olmadığı durumlardan uzaklaşma ve dürüstçe korkmadan yaşama seçeneği verdi. Bundan daha önemli bir şey yok. Evvelce tüm bunları inşa ettiğin aile değil, senin ahlakın değil, başkasının eleştirisi de değil, evi ilk nesil inşa ediyor. Ama o evin ayakta kalıp kalmayacağı, kıtlığın hatırası solmaya başladığında ne olacağına bağlı. Ve bu hızla kayboluyor. Çünkü gelecek nesilde konforun yükselişini görüyoruz. Servet ikinci nesile geçtiğinde zihniyet tamamen değişiyor. Servet sahibi olan insanlar risk, fedakarlık ve katı sınırlar içerisinde yaşadılar. Bunu miras alanlar bolluk içinde yaşarlar. Zenginliğin olağan bir şey olduğu, sıra dışı olmadığı bir dünyada büyüyorlar. Güvenlik kazanılması gereken bir şey değildi. Bu onların doğuştan sahip oldukları bir şey. Ve bu açıkçası her şeyi değiştiriyor. Biz buna miras kalan güvenlik sorunu diyoruz. Mücadeleyi bizzat kendiniz deneyimlemediğinizde parayı farklı şekilde işlersiniz. Bunu kırılgan bir başarı olarak görmektense bitmeyen bir kaynak olarak görmeniz daha olasıdır. Ayrıca başlangıçta zenginliği yaratan azim, risk yönetimi ve ertelenmiş tatmin gibi becerileri içselleştirme olasılığınız da daha düşüktür. İşte bu yüzden üç nesilde gömlek kolu gömlek koluna dönüşür sözü yüzyıllar boyunca ve kültürler arasında bu kadar geçerliliğini korumuştur. Williams grubu gibi binlerce varlıklı aileyi takip eden kuruluşların yaptığı araştırmalar, kuşaktan kuşağa aktarılan servetin yüzde yetmişinin ikinci kuşağa, yüzde doksanının ise üçüncü kuşağa geçtiğini gösteriyor. Yani buradaki desen rastgele değil, psikolojik bir durum. Dediğim gibi bu kıtlığın hatırası silindiğinde ne olacağıyla ilgili. Aynı aciliyet ve başarısızlık korkusu olmadan ikinci nesil farklı risklerle karşı karşıya kalıyor. Zenginliğin otomatik olarak bilgelik getireceğine inanarak büyüdükleri için aşırı özgüven riski vardır. Nasıl harcanırsa harcansın, servetin kendini yenileyeceğini varsayarak hak sahibi olma riski var. Ve birinin öz değeri gerçek bir şey inşa etmek yerine zenginlik ve statü imajını korumakla iç içe geçtiğinde kimlik karmaşası riski ortaya çıkar. Ve mesele şu ki, bu nesil bu risklerle karşı karşıya olduğunun farkında değil, tüm hayatları kendinizi kontrol etmenizi ve hesap verebilir kalmanızı engelleyen güvenlik ve güç üzerine kurulmuştur. Tarih bunun örnekleriyle doludur. Cornelius Vanderbilt on dokuzuncu yüzyılın en büyük servetlerinden birini elde etti. Öldüğünde Amerika'nın en zengin adamıydı. Ancak birkaç nesil içinde Vanderbilt servetinin çoğu tükendi. Torunlar ve torunların torunları parayı miras aldılar ama sürüşü değil. Savurgan harcamalar, bitmek bilmeyen emlak yatırımları ve kötü mali yönetim bir zamanlar yenilmez görünen şeyi aşındırdı. bin dokuz yüz yetmiş üç yılında Vanderbilt'te gerçekleştirilen bir aile toplantısında ailenin tek bir torununun bile milyoner olmadığı görüldü. Ve bu sadece eski sanayi aileleri için geçerli değil, bu örüntüyü bugün bile görebilirsiniz. Walmart'ın kurucusu Sam Walton'ın torunları ise çok farklı bir yol izledi. Kişisel yaşam tarzlarını genişletmek yerine Varlıklarını korumak ve büyütmek için vakıflar ve aile ofisleri aracılığıyla çalıştılar. Walton'lar kişisel harcamaları şirket faaliyetlerinden ayırarak servet yönetimi konusunda erken yaşlardan itibaren eğitime yatırım yaptılar. Başarının para kazanmakla ilgili olmadığını erken yaşta anladılar. Önemli olan bunu nesiller boyunca akıllıca yönetmekti. Aradaki fark çoğu zaman ikinci neslin sadece yararlanıcı olmak yerine yönetici olmaya hazır olup olmadığına dayanıyor. Ve dürüst olalım, bir vekil olmak emek ve öngörü gerektirir. Ve paranız sonsuz gibi görünüyorsa neden asıl endişeniz bu olsun ki? Maaşınızın veya ikramiyenizin hesabınıza geçtiği o anı düşünün. Bakkallar, lokantalar, kulüpler maaş günü insanlarla dolu. Yıllık ikramiyelerin dağıtıldığı Aralık ayında otomobil galerileri ve mobilya mağazaları dolup taşıyor. Herkes bunu yapıyor, maaşlarıyla bile. Peki bu sayının sonsuz gibi göründüğü durumlarda işlerin nasıl yürüdüğünü hayal edin. Vekalet, serveti tamamen sahip olduğunuz bir şey olarak değil, ilgileneceğiniz bir şey olarak görmek anlamına gelir. Ödülden çok sorumluluk söz konusu. Ancak güçlü ailelerde ikinci nesil kendi başına bu işi çözmeye bırakılmıyor. Zenginliğin neyi temsil ettiği, nasıl inşa edildiği ve onu korumak için nelerin gerekli olduğu konusunda resmi ve gayri resmi olarak eğitiliyorlar. İşte miras planlaması ve aile yönetiminin önemi burada ortaya çıkıyor. Servetlerini nesiller boyunca koruyan aileler genellikle servetlerini toptan vermezler. Beklentileri açık bir şekilde belirlemek için vakıfları, aile anayasalarını ve yönetim yapılarını kullanırlar. Güvenler dağıtımı kontrol eder. Akıllı yönetimin ünlü bir örneği Rockefeller ailesidir. John D. Rockefeller, Amerikan tarihinin en büyük servetlerinden birini kazandı. Ancak onu korumaya yardımcı olan şey akıllıca yatırım yapmaya, mirasçıları eğitmeye ve misyonu herhangi bir bireyin kaprislerinden daha büyük tutmaya adanmış bir dahili ekip olan bir aile ofisinin erken dönemde kurulmasıydı. Bugün aradan bir asırdan fazla zaman geçmesine rağmen Rockefeller soyundan gelenlerin birçoğu hala önemli miktarda servete sahip. Çünkü hepsi büyük girişimciler oldular değil, iyi birer yönetici oldular. Vanderbilt'ler ile Rockefeller'lar arasındaki fark sadece para değil, zihniyet, eğitim de kritik rol oynuyor. Paranın nasıl işlediğini, yatırımların nasıl birleştiğini, işletmelerin nasıl büyüyüp battığını, vergilerin ve borçların değeri nasıl aşındırdığını anlayarak büyüyen mirasçılar iyi kararlar alma konusunda çok daha donanımlıdırlar. Ayrıca serveti dipsiz bir kuyu olarak görme olasılıkları daha düşük ve onu korunması gereken yenilenebilir bir kaynak olarak görme olasılıkları daha yüksek. Ancak finansal eğitim tek başına yeterli değil. Değerler de en az değerler kadar önemlidir. Alçak gönüllülük, disiplin ve hizmeti nesilden nesile aktaran aileler yalnızca hak ve erişim sağlayan ailelere göre daha uzun ömürlü olma eğilimindedir.
En başarılı ailelerin bir kısmı genç nesilleri erken yaşta hayırseverliğe dahil ediyor. Bu odak noktasını tüketimden katkıya kaydırır. Zenginliği ne inşa edebilirim veya geliştirebilirim olarak yeniden çerçevelendirir. Mirasçılara kendi yaşam tarzlarını korumaktan daha büyük bir amaç verir. Hayatta kalan zenginlik statik değildir. Gelişir. Yeni endüstrilere, yeni teknolojilere ve yeni zorluklara uyum sağlar. İkinci neslin görevi birinci neslin yaptıklarını birebir tekrarlamak değil. Hayır, onların görevi bu zenginliği mümkün kılan zihniyeti korumak ve aynı zamanda onu sorumlu bir şekilde büyütmenin yeni yollarını bulmaktır. Bunu başarabilirlerse sadece parayı miras almazlar, aynı zamanda ondan kendi anlamlarını yaratma gücünü de miras alırlar. İşte o zaman nesilden nesile aktarılan zenginlik sıradan bir servetten çok daha fazlasına dönüşür. Şimdi mesele şu: eğer gerçekten sizden daha uzun yaşayacak bir servet inşa etmek konusunda ciddiyseniz ve bu üç nesil lanetini kırmak istiyorsanız sadece büyük bir banka bakiyesinden daha fazlasına ihtiyacınız olacak. Bir sisteme ihtiyacınız var. Ailenizde finansal eğitimin yer alması gerekir. Ve bugün aldığınız her kararda uzun vadeli düşünmeyi göz önünde bulundurmanız gerekir. Bu metinden geleneğe değil, sistemlere güvenmeyi öğrenin. Değerlerinizi ileriye taşımak için sert kelimelere değil, yapılandırılmış vakıflara ve aile anayasalarına sarılın. Varlıklarınızı miras bırakmak yerine onlara finansal okuryazarlık, iş deneyimi ve akıllıca karar verebilme yeteneği miras bırakın. Çocuklar onlara ne aktarırsanız onu kullanırlar. Yeteneklerinizi onlara aktarırsanız onları kullanırlar. Dünya çok çabuk değişiyor. elli yıl önce işe yarayan şey artık işe yaramayabilir. Eğer çocuklarınızı ve torunlarınızı en iyi eğitim ve değer sistemleriyle donattıysanız, yeni ve değişen dünyada neyin işe yaradığını keşfetme becerisine sahip olacaklarına güvenebilirsiniz. Gelecek nesillerin sizin orijinal iş modelinizi kopyalamasını beklemeyin, bayrağı devret. Yeni endüstrilere, fikirlere ve pazarlara yatırım yapmalarına izin verin. Disiplin, yöneticilik ve sabrın temel prensiplerini aktardınız. Şimdi onlara yenilik yapmaları için alan tanıyın ve en önemlisi onlara ortak bir amaç verin. Zenginliğin kişisel bir hak olmadığını, bir aile projesi ve çevrelerine değer katacak bir fırsat olduğunu öğretin. Bu zihniyet değişimi kaybolan bir servet ile çoğalan bir servet arasındaki farkı yaratır. Nesilden nesile aktarılan zenginlik garanti değildir. Bu yaşayan bir sistemdir. Üç nesil genellikle böyle olur ama öyle olmamalı. on nesil, yirmi nesil, hatta belki sonsuza dek sürmesi gerekir. Söz konusu olan paranın kendiliğinden bitmesi değil, asıl soru ailenin serveti koruyacak kadar hızlı evrimleşip evrimleşmediğidir. Ve bu size kalmış. Çocuklarınız ve torunlarınız sizinki kadar güçlü bir dürtüye sahip olmayabilir. Onları koruma içgüdüsünden ziyade kendi amaçları için çaba göstermeye teşvik etmek sizin göreviniz. Kurallar, sistemler ve değerlerle inşa edilen bu miras paradan öteye geçer. Bir dahaki sefere kadar. Düşüncelerinizi yorumlara yazın ve servetinizi sadece korumakla kalmayıp zaman içinde gelişecek bir temel haline nasıl dönüştürebileceğinizi paylaşın. Ekonomi Patikası'na abone olmayı unutmayın.